Söyle kanka.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Support WW oynuyoruz. İnşallah kazanacağız. Yanında Bay Alena Dark Angel var. O da Veigar oynuyor. CC, MC bir şeyler yapacağız.
Ha.
Adam karşı takımı kesmeye çalışacağız. İnşallah yapamayız.
Ha?
Ha, inşallah yaparız, pardon.
Ha. Hı.
I am scared.
Bizim İngilizce dersine gelsene sen.
<laughs> No no. Thank you.
Gel gel eğleniriz. Bana bu Veigar bir tanıdık geldi ya.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar, Warwick oynamanın altın kuralı: oyuna çelik omuzlukla başlamalısınız. <laughs>
Ne diyeceksin sandım. Beyninizin olmaması.
Yok, o ikinci kural.
Kardeşim gidiyorsun doktora ilk önce beyni komple aldırıyorsun.
Ondan sonra arkadaşlar kulaklarınızı aldırıyorsunuz. Beyin değil. Beyin önemli. Beyin olmazsa koku alma duyunuz olmaz. İkinci olarak kulakları aldırıyorsunuz. Gözleri aldırıyorsunuz. Üçüncü ameliyatta burun kalıyor. Sonra koklaya koklaya etrafınızı görmeye başlıyorsunuz. Ve artık tam bir Warwick'siniz.
Koku almanı sağlayan beyin kısmının adını biliyor musun?
Hayır, biyoloji dersine çalışmadım. Sen biliyor musun?
Sen sayısal seçmedin değil mi?
Yok, sen biliyor musun?
Biliyorum.
Neymiş?
Orta beyin.
Oo, tam da beyin diyecektim. O yüzden beyni aldırmayın arkadaşlar. Beyin önemli. Ortası, küçüğü, büyüğü, sağa solu, yandan aşağısı, yukarısı fark etmiyor.
Bugün biyoloji dersinde ne oldu biliyor musun?
Hı.
Bir tane kız geldi. Beyin almışlar ellerine. Şey takmışlar. Eldiven takmışlar. Beyinle top gibi oynuyor amına.
Hı. Evet arkadaşlar, ilk skill olarak her zaman karşıya göre açın.
Öldük.
Q açıyorsunuz. Şöyle dümdüz adamlara vurma suretiyle. Ama ADC'yi vurmayın. Önemli olan o. Tamam, şimdi ADC'yi vurabilirsiniz. Bak bana vuruyor hala. Hala bana vuruyor. Bak aha. Bak şimdi benim ADC'm ikisini de kesecek. Çünkü hepsinin canlarını çok azalttım. Öte geldi aşkımız olacak.
Bakın gördünüz mü? Bu kadar basit.
Farm ölüyor.
Bu kadar basit yapabilirsiniz bunu.
Yap bunu orospu çocuğu.
Bunu da yapın. O kadar beyni aldırmadınız.
<coughs>
Çalışıyor, burnun da çalışıyor. Yani zebani gibi adamsınız, anlatabildim mi? Kulak yok, ağız yok, hiçbir şey yok. Zebani gibisiniz yani.
Yavrum.
Bakın görüyorsunuz AD carry'miz 2 level oldu. Şimdi bunun hiçbir farm bırakmıyoruz.
Eyvallah eyvallah.
İkinci hemen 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 hiç şey yapmayın. Direkt şuna girelim. Gel baba. Gel kardeşim. Gel gel. Oynadık gel. Gel babacığım. Farmlara çökün arkadaşlar, unutmayın. Bu kadar basit. Bunu herkes yapabilir.
Ahmet bak şimdi izliyor musun?
İzliyorum. Oho.
Ah be.
Boş ver, izlemiyorum. Çık oradan. Göte geldi aşkımız olacak. Çık.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Beni de 3 yapsana ya. Niye 3 olmadı?
Ahmet buradan çıksam ben iyi olacak ya.
Sen çık o zaman.
72 AP'm var.
Bu adam biliyor ha.
<laughs> Ahmet 72 AP'm var.
Ne? <laughs> Sayemde lan.
İtemim yok kanka. Ben iki tane babadan alıyorum. Hadi kolay.
Bekliyorum lane'e. 3 level olup ben bunları keserim bak sen gelene kadar gelmezsen eğer.
Sus lan.
CTRL atlatayım da kudursunlar.
Sinirlensin mi?
Evet evet. Ooo! O da atıyor ha. Şşş. Çek bakayım. Sağdan soldan.
Açayım.
Sağdan soldan.
<laughs> Geldim abi.
Nasıl geldin abi?
Arkadaşım abi. Büyük farm almazsan sevinirim. Ben stack alıyorum ya Ahmet.
Boş ver, stack alma ya.
Ahmet arkadaş.
Girmem ben oraya.
Ben zaten kestim adamları abi.
Sen başını kes.
Nocturne'u report diyebiliriz.
Nereden reportluyoruz? Dur ben geldim oraya.
Her yerde.
Dur gel. Aha şaka da orada. Çık çık. Helal. Dur göte geldi aşkımız olacak bak. Şunu nasıl keseceğiz? Çıkar mı o?
Bana dönecek, bana dönecek.
Yo bur. Tamam. Çok seri kestim onu, hiç anlayamadı. Aha gel onu göstersene bana. Tamam.
Koydum ben base'i. Sen de at bence. Kaç AP var?
152.
Güzel. Arkadaşlar hemen ilk item Bami'nin alevi. İkinci item bundan. Üçüncü item bir şeyler alırsınız. Bende para yok.
Ben fakir bir orospu.
<laughs> Ağzım kokuyor. Siz boş verin, alırsınız bir şeyler. Şimdi buraya E.
Arkadaşlar yardım lazım.
Buraya E atman lazım. Buraya E at. Oraya E at. Ben geliyorum. Bir adamın... Neyse sen boş ver. Ben keserim onları.
Ah be! O stun'ı yeseydi var ya.
Ah be ama. Sen rahat ol şimdi, izle. Burada hiç totem yok değil mi?
O stun'ı yeseydi var ya, ben onu götünden bağır da çağır.
Sonra.
15 AP'm var dakika 6.
Kaç?
15.
15 mi? 95 mi? 210.
215
Oha. Ha, itemlerle beraber, tamam. Şimdi arkadaşlar altın kuralı söylüyorum arkadaşlar.
70 var oğlum.
Altın kural, kural yok.
<laughs> Beni bekle onları oraya. Geldim geldim. Gir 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 gir. Döşe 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 boruyu.
Altın kural, kural yok. Hop.
Döşe boruyu, döşe boruyu, döşe boruyu, boruyu döşe, boruyu döşe, boruyu döşe, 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 döşe. Şuraya totem at, totem at, basmasın ona.
Ananın ağzı. Sal beni, ben koşuyorum. Tamamdır. Sıkıntı yok arkadaşlar. Altın kural, kural yok. Bunu unutmayın.
Barbar'a tek atıyor ama.
Altın kural, kural yok. Oyna. Oyna. Ağlama, oyna. Arkadaşlar lane'de 6 olduktan sonra lane'de durmayacaksınız. Sadece koşacaksınız. Warwick bu amına.
E.
Bak bu 6 olmuş hala lane'de. Bu çöp mesela. Anlatabildim mi? Bak ben siz lane push'uyorum. Anlatabiliyor muyum? Çöp yani.
E.
Yani takım arkadaşını düşünmeyen, bireysel oynayan, takım oyunu tek başına taşıyabileceğine inanan bir çar almış.
E.
Ölecek şimdi kendisi.
Beni mi kesiyor?
Götü gelecek aşkımız.
Kate'e şey atsana.
Ne atayım ben Kate'e?
Kate'e git vur. Git vur şu kodumun Kate'ine dalsana, dal dümdüz dal, adama dal adama.
Lan neyine vurayım? Oğlum seni öldürecek. Aha. Nerede o?
Adama dalsana kardeşim ya.
Aa, hayır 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 hayır. Tamam, ölmedin, güzel.
Adama dal, full cansın, kaçıyorsun ama.
Ya kaçmak değil o, seni korumak.
Aynen aynen. Thresh üzerime doğru geliyor. Yanından önümle beraber koş amına. Değil mi?
Kaçmak değil o ya, seni korumak.
Seni korumak sen bilmiyorsun. Sen Warwick kurallarını anlayamazsın.
Salak herif seni.
Kes. Git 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 sen stack yap ya. Hadi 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 hadi.
100, 112 isteğim var.
Hadi hadi hadi. Sayemde yaptın onları hadi.
Aynen kanka. Ben de farm kestim şu attım.
Tabii oğlum. Mouse'u verdin bana. Ben oynadım ya.
310 AP'm var.
Güzel. Merhaba abi.
Bana saplayayım mı bunu?
Ne zaman geliyorsun? Bana yoksa götten basacak bunlar.
Geldim.
Çekeyim mi direkt bait? Dur baitleyeyim. Nasıl bait?
Biraz fazla iyi bekliyoruz. Böyle olmaz.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir anda.
Oo, hemen W koydum.
Ben öldüm bu arada.
Hop! Basam ama ananın ağzı ona da basama ya. O ne? Bana yapmayacaktın o. Sizin bitkinliğiniz yok. Tamam sıkıntı yok. Dur bekle. Dur bekle.
Ahmet 3 tane farm şey geliyor.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Son canı yenileyemedim. 11 11 11 33 vurdu. 32 canım vardı ya.
34 olması lazım. Kurtulmak için. Mesela şu an arkadaşlar 6 oldum ya.
Adam yürü git.
Ben bu lane'i pushlayacağım.
Ben
<laughs> Ardından <laughs> ardından daha lane'de durmayacağız. O yüzden ADC'nin ne yapacağı umurumuzda değil. Anlatabildim mi? Mesela hemen örnek gösteriyorum.
Gumball'ın kardeşi ya. Ben böyle çocuğum.
Hemen ne oldu şimdi? Ben bir şey anlamadım. Bir şeyler oldu orada ben anlamadım.
Beni götümden kim?
<laughs> Kim elledi? Beni kim elledi?
Benim götümü kim elledi?
Tamam bu saatten sonra Tiamat'ımızla Bami ellememizle üst üste combine ettikten sonra mesela buradan önce AD carry'mizi kurtaracağız.
Götümüze.
Ardından top lane, bot lane, mid lane, O lane, bu lane.
Toplayın mı? Olayım bulayım.
Her yer bizim. Ghost'umuz da var, tutuşturumuz da var. Hemen hemen şöyle geliyoruz. Arkadan geçiyoruz. Hemen, aha arkaya gerek kalmadı. Hemen şöyle selamun aleyküm.
Ben onu atayım ona, sen koş ona. Oynayacak oynayacak. O oyun istiyor abi.
Oyun mu istiyor bu? Beni öldürecek bunlar. Çok uzaktan vuruyorlar. Bunun canı niye bu kadar az? Ben gelmiyorum daha lane'e. Ulti atmadan olmayacak gibi.
Oyun istiyor, oyun istiyor abi.
Oyun istiyorsa sıkıntı yok. Tamam. Arkadaşlar bir de en önemli kısımlardan ikincisi olan ve ikinci, üçüncü fıkrasının birleşimindeki lipet bağlarını açıklıyorum.
Hı, mal olmanız lazım.
Hayır. Jungle'a yardım etmeniz lazım. Şöyle yani hemen jungle'a yardım ediyoruz. Bakın kuşları adam geldiğinde daha çok XP'li bulsun diye gördünüz. Kuşları aldım. Hemen mid lane'den kill alacağım. Hemen şöyle.
Sen Elijah mısın?
Şöyle hemen geldim. Şöyle adama hop kaydık beraber. Ondan sonra bir de adama zıpladık. Ondan sonra şurada bıraktık. Kesemedik. Neden? Akali hiçbir şey yapmadı. Mal Akali.
Ahmet bu adamlar biraz bana fazla sinirli. <laughs>
Anasının ağzı. Mami'nin alevi böyle bir şeymiş.
Ahmet abi biliyor musun?
Hı.
Thresh Kate'e fener attı.
Hı.
Adam flash'la geldi kanka.
Flash'la. Olur öyle şeyler ama.
Ne?
Çok takmamak lazım. Evet.
Sana bir haberim var.
Ha. Oh. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bot lane'deki ID kill'imiz çok iyi oldu.
Yani AD taş.
Niye? Çünkü ben varım.
Şimdi şu jungle'a bir yardım edelim.
Çünkü ben varım. Jungle'a yardım zaten en önemlisi. Sen bilmiyorsun. Bakın. Jungle'ımız mallık yapıyor şu anda. Hemen şu kill'i alıyoruz. Çat. Tamam. Hemen farmları da alıyoruz.
Hemen anamıza küfürü anında bir yiyoruz.
<laughs> Anamıza, babamıza, bacımıza, karımıza, kızımıza, yedi ceddimize, soyumuza, soyumuza, süpü. Tamam, bu kadar. Bir de ADC'den yemek için ekstra lane'i pushlayabilirsiniz.
Ben arkada şey için, stack için kaya dönüyorum.
Bilgi.
Bu gelmiş burada benim farmımı alıyor. Şimdi senin yani
Hemen karşı Blue'yu da alalım.
dedim ki
Çok seriden.
al al yemekleri de al götüne sok.
<laughs> Karşı hiçbir şey.
Al bunu dürmük.
Nocturne hemen çağırıyoruz. Anlarsa. Anladı. Beyni varmış. Bizim yok. Rahat olun. Siz rahat olun.
Zeytinli.
Warwick oynarken beyne ihtiyacınız yok arkadaşlar. Hemen adama çat diye ulti kaçırıp ardından şöyle hareketler yaparak havala mavada bir şeyler yapabilirsiniz. Yani şey güzel oluyor.
Gel gel. Ben sana neler yapacağım şimdi.
Gel gel, bir şeyler getirdim bak ben.
Sen niye getirdin bana bunları?
<laughs> Lazım olur. Kullanırsın.
Eko çarp da öldürdü beni.
Merhaba abi. Nereye doğru alıyoruz abi?
Merhabalar. Evet, nereye doğru tam?
Orayı kazanacağız da yani benim ölmem biraz kötü oldu.
Başını kazandık. Geldi mi? Kazandık.
Kanka parmak vurması o. <laughs> Skill'ini.
Kazandık, geldi mi? <clears throat> Geldi mi? Geldi.
Bakalım. Hı?
Göt olduk. Göt olmamız önemli arkadaşlar. Bu da en önemli şeylerin üçüncüsü.
Hı. Hı.
Tabii ki, tabii ki.
Oyundaki ne dermiş?
Ben de onu şimdi gördüm de mor mor bir şeyler parladı. Arkadaşlar kurtlar şeyleri bunları alın. Bunlar yani önemli. Yani bizim jungle'ımız,
Çek.
biz jungle'ız aslında.
31
Gördüğünüz gibi alıyorsunuz. Bunları alın.
çek.
31 öyle şeyler yapmayın arkadaşlar. 10 gram protein kaybı önemli, önemli.
Zararlı yapmayın.
10 gram protein önemli. Şimdi burada bizim ADC'mize hoş şeyler olmaması için double açıyoruz. Totem atıyoruz bir de adamların üzerlerine şöyle.
111 vuruyoruz kemik zırhı olan arkadaşa.
Şöyle adamların üzerlerine totem atarsak adamlar bakın gördüğünüz gibi korktu kaçtı. Dedi bu toteme bunu yapan bize ne?
Şöyle şuna, şunu.
Hemen hemen şöyle hop hop.
Tut oradan bunu, tut oradan.
Buradan hop.
Seni de amına koy.
Buradan hop hop, gördünüz takımı dağıttım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün takım, bizim takımımız kazandı bu sayede, anladınız mı? Taktik buydu.
Ha amına koy.
Taktik karşı takımı bertaraf etmek. Böyle üzerlerine atlayıp sıçrayıp böyle ne oluyor lan, bir fokus atıyorlar sonra size. Asıl işlerini bırakıp.
Benim beynim yok.
<laughs> Sonra kazanıyorsunuz. Bakın gördünüz. 29'u 15.
Arkadaşlar Veigar biraz fazla feed oldu.
Arkadaşlar bakın takımımızda 30 kill var ve 30 kill'in 15'inde benim katkım var. Takımın yarısında ben varım. Ama
Benim bir tane takım arkadaşlarım vardı. Onlar nereye gitti?
onlar seni terk et.
Ne yapıyorsunuz siz? Bu ne yapıyor burada?
Onlar
Ben şimdi takım arkadaşlarıma yardım edeceğim.
gel şimdi hemen Azir keserdik. Veya Caitlyn keserdik. Onu ben alacağım, haberin olsun. Tamam neyse. Merhaba kardeşim. Nereden nereye doğru domalıyoruz abi? Abi çıkar mısın? Abicim çıkar mısın? Abi bokunayım, çık artık. Aha alır mıyız lan? Gel bakayım. Dur, göte getirdim ben bunu. Arkada Caitlyn'in canı çok az.
<clears throat>
Hop! Nasıl oldu lan o? Çok iyi oynuyor. <laughs> Q'lar efsane ya. Bu Q'lar çok iyiydi. Caitlyn'i de alsana. Kastırdım o kadar.
Sen mi kastın?
Tamam, sen de ufak tefek bir şeyler yaptın da. <clears throat> Yapmadın diyemem şimdi. Şunu da kes, bir de Caitlyn'in üstüne koy. Yanından gelen bir şeyler de kes yani, yaparsın. Ben de geliyorum. Dakikada 800 kilometre hızlı koşuyorum. Geliyorum. Yetiştim, adam burada. Burada geçmiş, tamam. Geliyorum lan, sen rahat ol. Ben geldim. O senin üzerine sekti. Yok, buraya gel. Ne yapıyor? Geldim. Merhaba. Nereye? Aa, üzerine geldi. Burada. Selamun aleyküm. Merhaba abi. Görüşürüz.
Ahmet geliyorum, dayanabiliyor musun?
Dayanırım ya ben daha. Abi bu ne ya? Adam ulti attı ya. Buradan sekecektim. Abi bunlar abi. Abi bu abi. Bu abi. Abi bu. Abi yanlış oldu.
Kardeşim skill yok, skill skill havadayım.
Ha, havadan indir zıplattılar seni öyle mi?
Bak şimdi bak, ben onlara çok güzel itemler aldım. Bir itemlerime baksana. <laughs>
Arkadaşlar böyle denelerle girmeyin. <laughs> Mümkünse. Sadist olmasın.
Bu arkadaş, bu arkadaş biraz sinirli ya.
Sadist olmasın. <laughs> 926 AP yapmasın dakika 20'de.
<laughs> 300 siteyi var alt tarafı, ne olmuş amına koyayım.
Dikkat edin. Lütfen. Hemen buradan bakın. Ghost'u bastım. Bak. İzleyin izleyin. Çok hızlı öldüreceğim adamı. Çok hızlı, çok hızlı. Bakın hiç anlamayacak bile, anlamayacak. Bakın izleyin. Selamünaleyküm abi.
Diyorum.
Selamünaleyküm abi.
Tamam kardeşim.
Bunu kesiyoruz hemen.
Sonra ne yapıyoruz abi?
Sonra Caitlyn de ölüyor ya. Bakın buradan hemen Blue'yu alıyorsunuz. Çaktırmadan kimse görmeyecek. Evet.
Çaktırma mı?
Çaktırdık arkadaşlar. Sıkıntı oldu. Hemen üzerine atlıyoruz adamın. Ultisi de yok. Hemen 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 hemen. Hemen. Hemen kesiyoruz arkada. Hiç kimsenin haberi dahi yokken. Tamam, buna dön. Hemen kaçalım. Aman kaçamadık.
Hemen kaçalım.
Kaçamadık. Bir şeyler oldu. Anlamadım ben.
Bir şey oldu, bir şey oldu.
Neyse, ADC'yi kastırdık. Bakın önemi yok. Hiçbir şeyin önemi yok bu saatten sonra. Saatten sonra önemi yok. Bakın. Görüyorsunuz. ADC kastı. Keyfimiz yerinde. Biraz tank olsak güzel olur.
31 çekiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Yaslanıyoruz arkamıza. Kurtların karşısına geçiyoruz şöyle.
Vazgeçtim. Kuşların karşısına geçeceğim. <clears throat> Bakın görüyorsunuz. AD carry görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çok iyi yaptı orada. Helal olsun. Hemen AD carry'e yardım. Geliyorum. Geliyorum. Şimdi tutacak o seni orada. Oh. Gider ayak hepsini tekledi. Sen nereye kaçıyorsun şimdi? Gel buraya. Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya gel.
Aha, skill'leri bitti onun.
Abi abi.
Dön dön dön.
Gel gel gel. Ne oldu?
Anasına tecavüz et onun.
Ha ne oldu? Kaldıramadı öteki de. Sen de gel, sen de. Gel gel. Aa ne oldu? Arkadaşlar bu kadar basit, anlatabilirim mi? Bu kadar basit.
Bu kadar basit arkadaşlar.
Yapabilirsiniz. Bu kadar basit. Baron da geldi hemen. TP'lendi Baron.
Baron'u ben öyleyken almanı sizin annenize ne kadar hakaret etmem <laughs> gerektiğini.
Hemen burayı baronluyoruz. Kaçıyoruz sonra. Kaçın.
Tamam, baronluyoruz burayı. Hiç götümüze <laughs>
Hemen burayı bakın görüyorsunuz hemen. Hemen hemen.
Hemen baronladım ben onu şimdi.
Tamam. Bu saatten sonra önemi yok. Bakın. Ölmenizin önemi yok.
Ben bunun üstüne bir de MR kılıcı alırsam var ya. Oh. Gel gel. Gel gel, ben şimdi size 1073 AP'yi 0 MR'la sokacağım biraz.
<laughs>
Sen gel gel, bana güvensen boş ver.
Karşıda MR kasan yok. Çok iyi.
MR'ları var şu an şeyden de. Ben de onları bir sıfırlayayım. Ver bak şunu.
Böyle takım arkadaşlarıyla girmeyin. Dikkat edin. Herkes sadist oluyor bu oyunda. Ben buna namaz kılıyor diyor falan ekledim.
<laughs> Bana fener atıyor bana.
Şuna bak ya.
Güven gelsene kanka demeyeceğim.
Riven'le bir vs atalım. Atamadık.
Kanka şuradan stack versenize lazım.
O ne oğlum? Bu ne oğlum? Öyle bir hasar mı var ya? Neyse arkadaşlar hemen hemen topa çıkıyoruz buradan.
Stack stack.
Bakın. Çok çok basit, çok basit ya. Çok basit. Bakın hop. Hemen çok basit. Bakın öldü o.
Ahmet'imi bırakın la.
Bakın öldü o arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Ha öldü kanka. Öldü.
Arkadaşlar önüme geç.
Ahmet gel.
Önüme geç.
Önüne geçmeye çalışıyorum zaten.
Yalan konuşma ya. Neyse sıkıntı yok. Hiçbir şeyin önemi yok.
Helal, ben siz fight atmanız hiç hoş değil yalnız, haberiniz olsun.
ADC'miz kastı. Önemi yok. Bakın.
Sen al bak şunu.
Bakın gördünüz mü? Bakın şimdi.
Bakın gördünüz mü? Ahmet'in üstüne birileri geliyor. Oo.
Oha.
Çıkarma. Vur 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 vur. Oo. Vur amına vur. Vur anasına hükmet vur. Vur.
Bir şey yok, bir şey yok. Ağlama.
Oo ben size bak şimdi. Daha neler neler yapacağım. Dur bana bir 400 gold atsana kanka.
Arkadaşlar yanlış almışız, satıp yenisini alıyoruz. Niye? Çünkü eskidi.
Hemen
Bunların Riven'in üstüme flash atması hiç hoş değil.
Bu ne? Bu ne bu?
Azir'in burayı da hiç hoş değil.
Sen harbi namaz kıldığından emin miyiz?
<clears throat> Bu var kardeşim bak. Kate'in üstünde bile 52 MR var. Ben o 52 MR istemiyorum.
Anladım.
Bak bunu görüyor musun?
Sen namaz kılıyorsun değil mi?
Buluyorum niye?
Allah nasıl affedecek bunları?
Oyun oynuyoruz.
Allah karşıdan sağlam beddua yedin, ben sana diyeyim.
Ne?
Karşıdan sağlam beddua yedin bence.
Ee?
Yani bence bırak o itemleri. AD'ye dön.
Aa, dur ben daha 2 level atlayacağım ama ulti max değil. <laughs> Daha yeni başlıyoruz amına.
Ulti kaç vuruyor?
Bekle şunu da bir alayım da kanka.
Bakın hiçbir şeyin önemi yok. Bakın görüyorsunuz bakın.
Ben 1150 ile 2258 vuruyor, daha ikinci seviye.
Arkadaşlar her şey önemli, her şey önemli, her şey önemli. Hop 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 hop.
Geliyorum geliyorum ben geliyorum.
Hop. Kaçın kaçın.
Selamun aleyküm.
Hemen burada fight'ta.
Beyler şunu bir alsanıza. Oh al şunu, bunu da al, ananı sik.
Hop! Tıraş atladık. Hop Q çaktık. Görüyorsunuz.
Lan sen ne yapıyorsun arkada? Onu sen ne yapıyorsun sen?
Görüyorsunuz.
Sen Blue mu alıyorsun sen? Sen Blue mu alıyorsun?
Bir ejder yapsana şov. Ejder şov. Ama ben alacağım ejderi.
Akali gidiyor mu seri maçı?
Hop! Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit.
Akali seri maçında. Akali Kled seri maç.
Ben de seri maçındayım. Seri maçlarında alırsanız daha hoş olur tabii ki.
Ya bakar mısın?
Ben de seri maçındayım. Bak bitti.
Yok yok şunları bakar.
Bitti. Ya bu kadar basit arkadaşlar. Herkes yapabilir.